Bugün Stranger Things'in beşinci sezon açılışına dair Los Angeles etkinliğinden sızan heyecan verici ve detaylı bilgileri konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk bölümde Holly Wheeler hikayenin merkezinde yer alıyor. Okulda uyum sorunu yaşayan Holly görünmez bir arkadaşıyla büyük ihtimalle Vecna konuşurken görülüyor. Ailesi Ted ve Karen tartışırken evlerine ani bir Demogorgon saldırısı gerçekleşiyor. Ted golf sopasıyla canavara direnmeye çalışsa da yaralanıyor. Karen ise saldırının hedefi oluyor. Diğer tarafta Mike ve Eleven, W S Q K Radyo Kulesi'nde mutlu sonlar üzerine duygusal bir konuşma yapıyor. Bu sırada Robin geçen on sekiz ayda yaşananları radyo yayını üzerinden özetliyor. Yani flashback yerine anlatım tekniği tercih edilmiş. Ayrıca Jonathan ve Steve arasında kuleyi tamir etme konusunda tatlı bir rekabet yaşanırken Dustin ne yazık ki Eddie'nin mezarını ziyaret ettiği sırada zorbaların saldırısına uğruyor. En çarpıcı gelişmelerden biri Will cephesinde yaşanıyor. Will hastanede Robin ve Vicky'yi yakınlaşırken görüp panikliyor. Daha sonra radyo istasyonundayken zihinsel bir bağlantı kurarak Demogorgon'un gözünden kendi evine yapılan saldırıyı izliyor. Bu yoğun vizyon ve ailesinin tehlikede olduğunu hissetmek ona ağır geliyor ve bayılıyor. İkinci bölümün başında ise olaylar iyice karışıyor. Nancy silahıyla eve girip müdahale etse de Holly, Demogorgon tarafından baş aşağı dünyaya kaçırılıyor. Onu kurtarmak için peşinden giden Eleven ise o dünyada kapana kısılıyor. Gerçekten nefes kesici bir sezon bizi bekliyor gibi görünüyor. Siz bu sızıntılar ve teoriler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.